Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba David.
Merhaba.
Selam. Bana baksana.
Ne?
<laughs> Arkamda güneş var, göremiyorsun. Bana tam bakamıyorsun.
Allah'ım bir şeyler şuradayım.
David, motorla bütün sürprizleri buldun.
Ne? Bak şuna yüzüne.
Görevi tamamladın.
Aa, bu tam şunu. Bu tarafı
Şimdi açma zamanı. Hadi aç bakalım.
tarafmasın.
Neyi açacaksın? Robocar'lar.
Tarafmasın.
Transformers'lara da benziyorlar, evet.
Hadi kızım.
Ben açayım mı sana? O biraz zorlu bir şeye benziyor. Sen başka bir şey al. Sen de o omnomu al. Omnomu aç.
Eee, tank.
Tankı mı açacaksın?
Tamam. Ben açayım.
Tamam. Ben bunu açarken sen de tankı aç. Bakalım tanktan.
Bu ne? Bu ne?
O neymiş gerçekten? Ne bu? Bakalım hemen.
O. Bu da
Ha, marmelat çıktı bunun içinden.
bu. Bu tank şimdi.
O neymiş? Onu aç bakalım. O da oyuncak herhalde. Hadi inşallah tank çıkar içinden. Ben bunu açayım.
Al.
Bir de tankı açayım senin için. Evet, tankımız da şöyle bir şey bak. Bu tank, bu da namlusu. Onları şimdi hemen birleştiriyorum. Dur. Tankımız hazır. Süper. Bir tane jelibon da ben alayım mı? Bakayım nasıl bir şeymiş. Ha, şöyle küçük küçük jelibonlar. David, sıradaki oyuncağa geçelim. Tankla sonra oynarız.
Hmm.
Dur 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 dur. Benim az önce açtığım yumurta vardı.
O tarafmadan şimdi. İşte.
Ne çıktı onun içinden?
Bu ne?
Evet, küçük şekerler şöyle. Çok güzel.
Bak, böyle tarafına.
O ne? Yani şöyle bir şey durdurdu. Bak şurada kafası gözüktü, evet. Ya David, şeyi bir aç. Bak o omnom kutusunu aç. Onu çok merak ediyorum. Bak. Şunu açalım mı David? Şundan ne çıkacak? David. David.
Tut.
Bak ben bunu açıyorum. Açayım mı? Ben tek elle açamıyorum ama bana yardım et. Bir elimde kamera var.
Etiketi sana yapıştırdım.
Şu. Bak ben nasıl yaptım?
Bunun içinden de aynı firma yapıyor herhalde bu ilk açtığımız kutuyla. İçinden yine şey çıktı, jelibon çıktı. Bir de oyuncağımız çıktı. Cat Drop. Açalım hemen. Evet David. Bak Omnom'u açtım. Şövalye çıktı. Burada şeyi var. Miğfer miydi? Kask mıydı? Neydi bu artık? Şöyle uzun saçlar mı? Pelerin mi? Bunu da bilemiyorum. Çok güzel bir Omnom. David şuna baksana. Bak ne kadar tatlı. <laughs> Diğerini de açalım. Hadi bunları da aç ama sen sadece Transformers'la ilgileniyorsun. Olmaz ki öyle. Şunu açalım mı? Diğer Cat Drop oyuncağını açalım.
Ne? Bu ne böyle?
Şunu da açayım hemen.
Aç. Ben açıyorum.
David. Bu da dalgıç mı? Uzaylı mı? Ne bu? Çok komik. Kağıdına bakalım hemen, kağıtta bir şey yazıyor mu? Şimdi ne olduğunu anlayacağız. Astronotmuş, evet. Astronot. Burada şöyle om nom nom astronotumuzu gösterelim. David, iki tane yumurtamız kaldı. Bir tanesi Maşa ve Koca Ayı. Diğeri de uçaklar. Sen tabi şeyi yemekten, jelibonları götürmekten yumurtaları unuttun. Ben Maşa'yı açıyorum hemen. David, bak Maşa yumurtasının da şeyini açtım. Al bakalım. Yine içinden şeker çıktı, dur.
Bak.
Sincap bu. Kulaklarını görünce aklım hemen şeye gitti. Sincap bu. Bak <laughs> Maşa ve Kocay'daki sincap. Sincap'ı da tavşan sandık ya. Al. Al. Sincap'ını al. Son yumurtamız uçaklarla ilgili David. Onu da açıyoruz. Bunun içinden de şekerler çıktı yine. Ve çok güzel bir uçak.
Ve olacak.
Dur ben açayım senin için.
Bu ve One, two, three, go. Nine.
David al. Son oyuncaktan çıkan uçağımız da bu. Evet. David'in kafasına uçak indi. David. Bütün oyuncaklarımızı açtık. Her şeyi gördük. Şekerlerimizi, jelibonlarımızı denedik. Tatları çok güzel. Videomuzu bitirelim David. Videomuzun sonuna geldik. David bana bak. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sen de bay bay yap. Bay bay. Sürpriz var David, görüyor musun? Hadi ara bakalım sürprizi.